Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün babamla birlikte size zeka küpü çözmeyi öğreteceğim. Elimde böyle bir küp var. Next küpten aldığımız, sipariş verdiğimiz diyelim. Çok kaliteli bir zeka küpü. Size öneriyorum. Önce bir karıştıralım istersen.
Evet. Oğlum fazla karıştırma. Bakayım.
Neden?
Tamam dur. Ha, tamam.
Tamam.
Geri yap.
Şimdi arkadaşlar bir renk seç.
Yok geri yap. İlk, ilk, ilk önce hızlıca yap.
Maviyi seç. Neyi?
Küpü hızlıca bir yap.
Onu karıştırmadan önce yapıyoruz baba.
He, tamam.
Artımız oldu. Artı yapmak nasıl? Arkadaşlar bunun bir algoritması yok ama şöyle bir taktiği var. Bak. Bir neydi, papatya yapacağız. Papatya. Şöyle göstereyim sizlere. Papatyamızı yaptık. Arkasındaki renk beyaz bak. Ortasındaki renk şöyle. Papatyadaki renkleri iki aşağı getiriyoruz. Böyle oldu. Böyle oldu.
Tamam.
Böyle oldu. Böyle oldu. Geldi. Böyle de artı yapabilirsiniz. Şimdi buranın mavi, mavi. Bak şurası mavi, burası mavi olacak. Ortasındaki renkten anlaşılıyor. Burası Kırmızı, mavi, kırmızı, yeşil yeşil, turuncu turuncu.
Kırmızı. Yeşil. Evet.
Bak artının olduğu yüzey var ya, onu sağ veya sola çeviriyoruz. Turuncu turuncu olmamız, öyle böyle olmamız, öyle öyle olmamız. En az iki tane olana kadar yapıyoruz. Tamam olmuş.
Mavi. Tamam.
Bak.
Mavi kırmızı.
Evet. Olan taraf sağ, olmayan taraf sol. Şimdi bunu şunu yap. Sol taraf sağ. Bak artının yüzeyi. Bu arada artı yukarıda. Ha.
Sol taraf aşağı, üst taraf sol, sol taraf yukarı, üst taraf sağ, sol taraf aşağı. Yaptık, artık bozulmadı. Ama bütün renklerde oldu bak ikilemeler.
Evet.
Şimdi buraya ne gerekiyor? Beyaz,
Yeşil.
yeşil, turuncu.
Turuncu.
Beyaz, yeşil, beyaz, yeşil, turuncu. Altındaymış zaten getirmemiz gereken yerin altında. Şimdi bu arada altında getirmemiz gereken yerin altında ya, o sağda olacak. Bak şöyle olmayacak.
Evet.
Sağda olacak.
Tamam.
Bana göre. Yani bana göre şöyle durması gerekiyor.
Tamam.
Şimdi sağ taraf aşağı. Aşağı taraf sol. Sağ taraf yukarı. Aşağı taraf sağ. Yani bu aşağı sol yukarı sağ.
Tamam.
Gelmiş mi gel. Gelmezse tekrarlayın arkadaşlar. İlla bir tanesinde gelecektir. Beyaz, lacivert, turuncu, beyaz, mavi, turuncu da diyebiliriz. Beyaz, mavi, turuncu. Altında yine aşağı sol yukarı sağımızı yapıyoruz.
Evet.
Geldi. Mesela tekrarlayın. Beyaz, mavi, kırmızı. Beyaz, mavi, kırmızı. Zaten yerindeymiş. Bak. Yine aşağı sol yukarı sağ yapıyoruz. Zaten altına geldi.
Tamam.
Aşağı sol yukarı sağ. Yaptık. Geldi gördüğünüz gibi. Tek bir renk kaldı. Şimdi yine altına getirdik. Ona bakmaya bile gerek yok. Aşağı sol yukarı sağ. Birinci yüzey tamamlandı gördüğünüz gibi. Şimdi küpümüzü ters çeviriyoruz ve üçlemelere bakıyoruz. Bak şurada olmuş. Üstündeki renge bakıyoruz. Mesela burası kırmızı olsaydı sağ yerleştirme. Bu arada size göre solda ama bana göre sağda.
Tamam.
Yani ben şöyle çevirsem bana göre sağda olacak.
Doğrudur yavrum.
Ama bak yukarıya yerleştirme olmadığı için olmuyor. Bir üçleme yapalım. Oldu bak. Çevirdik üst katmanı bak. Şurayı çevirdik. Yeni bir mavi geldi buraya. Üstündeki renk ne?
Kırmızı.
Kırmızı.
Kırmızı nerede? Sağda bana göre. Sağ yerleştirmede üst taraf sol, sağ taraf yukarı, üst taraf sağ, sağ taraf aşağı, küpü sağ çevirdik. Üst taraf sağ, sol taraf yukarı, üst taraf sol, sol taraf aşağı. Burası bozulmadı. Gelmiş bak şuraya.
Üçlü. Evet.
Bak şuradan şuraya gel, ay şuradan şuraya gelecekti. Gelmiş. Şimdi başka bir şey yapalım. Başka bir renkle yapalım. Tamam, yaptık. Turuncu, turuncu, turuncu. Üstündeki renk ne? Mavi.
Evet.
Yine sağ yerleştirme. Onun algoritmasını göstermiştim. Tamam, yaptık. Mavi böylece tamamlanmış oldu. Böyle bir üstleme oldu. Sadece burası kaldı. Başka bir renkle deneyelim. Kırmızı olmuş. Üstüne kırmızı, üstüne. Tamam. Sağ yerleştirme. Yaptık. Şimdi başka bir üstleme yapalım. Arkadaşlar hani yukarıya yerleştirme yok ya.
Evet.
Evet, şimdi başka koyla, bak burası da sarı ya hani. Sarı da yukarıda. Sonra başka renklerde olmuyor. Çünkü hepsinin üst rengi şey. O zaman sağ veya sola yerleştirme yapacağız.
Tamam.
Sola yerleştirme yapalım. Hem öğrenmiş oluruz hem bu şey düzelir. Üst taraf sağ, sol taraf yukarı, üst taraf sol, sol taraf aşağı, küpü sola çevirdik. Sol, üst taraf sol, sağ taraf yukarı, üst taraf sağ ve sağ taraf aşağı. Tamam, çevirdik. Olmuş. Üstlerindeki renk ne öyle? Tamam. Yine yaptık. Daha olmuyor arkadaşlar. O yüzden tekrar bu sefer sol yerleştirme yapalım. Bu arada arkadaşlar yaparken üçlü yüzüme bakacak, tamam mı? Arkadaşlar.
Evet.
Üçlü yüzey sana bakacak.
Şimdi.
Doğru mu?
Evet, bana doğru.
Tamam.
Sola yerleştirme yapalım. Tamam, yaptık. Turunculuk üç yaptım. Üçlü yüzüme doğru sağ yerleştirme. Tamam, yaptık. Bak şurası hariç her yer sarı olmuş ya üst tarafı.
Evet.
Bak bunun üzerindeki renk de zaten sarı. O yüzden tekrar sola yerleştirme yapıyoruz. Yaptık. Turuncunun üstünde turuncuya bir üçleme yaptık. Üstündeki renk yeşil, sola yerleştirme yapıyoruz. Bu arada bakın bütün şeyler olmuş.
Evet.
Sadece yukarı tarafları olmuş. Yani bu yerleştirme bitmiş olmuş oldu.
Şimdi son.
Yani buna daha devam edeceğiz.
Evet.
Ve şuraya bir artı yapmamız gerekiyor.
Tamam.
Seçiyoruz. Ben mesela maviyi seçtim. Maviyi sağa çeviriyoruz. Alıp sağa. Sağ taraf yukarı. Üst taraf sol. Sağ tarafa sağ. Üst taraf sol. Ay sağ. Ön yüzey sola. Şey bozulmadı. Bak şu çizgi olana kadar yapacağız.
Tamam.
Hadi gelsene lan. Eğer ki beste fark değilseniz ve olmadıysa solundaki veya sağındaki bir rengi alıyorsunuz. Onu şey yapıyoruz. Ön yüzey olarak kabul ediyoruz. Öyle deniyoruz. Bak oldu.
Tamam.
Şimdi karşısındaki renge geliyoruz. Kırmızı. Kırmızı. Önüme bakacak şekilde onu kabul ettik.
Artımız oldu. Yaptık.
Evet.
Şimdi artının şu uçları var ya hani.
Evet.
Oradaki üçlemeleri yapacağız.
Tamam.
Yeşil oldu. En az iki tane olması gerekiyor. Hani ilk baştaki artı vardı ya, artının altında ikileme yapmıştık.
Evet.
Hatırladın mı?
Evet babacığım. Hatırladım.
Çaprazlama üçlü uyumu yakaladık. Şimdi şunu yapıyoruz. Olan taraf sağ, olmayan taraf sol yine. Sağ taraf yukarı, üst taraf sol, sağ taraf aşağı, üst taraf sol, sağ taraf yukarı, üst taraf sol, üst taraf sol, sağ taraf aşağı, üst taraf sol.
Tamam babacığım.
Sadece köşeler kaldı arkadaşlar.
Evet.
Olan taraf bu arada yerine gelen taraf ve yerine gelen taraf solda yüzüme doğru bakacak. Yerine gelen taraf dediğim arkadaşlar bak mesela burası bak burası mesela kırmızı, sarı, yeşil olsa da oluyor. Baktığı yerler önemli değil.
Evet.
Eğer ki hiç olmadıysa arkadaşlar benim yaptığımı yapın zaten. Bunda da oluyor. Diğerinde de oluyor. Yani bundan sonra bakmaya gerek yok. Sonra şu algoritmayı yapın. Sağ taraf yukarı, üst taraf sağ, sol taraf yukarı, üst taraf sol, sağ taraf aşağı, üst taraf sol, ay sağ, sol taraf aşağı, üst taraf sol. Burası oldu, burası oldu. Burası olmuş mu? Olmuş. Burası da olmuş. Şimdi aşağı sol yukarı sağ yapacağız.
Evet.
Arkadaşlar. Yaptıktan sonra bunun baktığı yerlerde olduğu zaman küpü çevirmiyoruz. Yukarıyı sağ yapıyoruz.
Olduğu şekliyle tutuyoruz yani.
Anladın mı? Evet. Aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ. Küpümüzü çevirmiyoruz. Üst tarafı sağ, aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ. Ve yaptıktan sonra burası oturdu. Tek hamlemiz üst taraf sol yapıp küpümüzü çözmek.
Oo, tebrik ederim. Gerçekten çok açıklayıcı, çok güzel ve harika bir şekilde yaptın.
Teşekkür ederim.
<laughs> Tebrik ederim. Nasıl yaptın? O son hareketi bir daha yapabilir misin?
Son hareketimi
Evet. Tamam, dur. <laughs> Gösterir misin?
göstermedim mi baba?
Gösterdin. Tebrik ederim. <laughs>
Bunu da yapmak istiyorsanız eğer sağ taraf yukarı.
Bunu başka videoda. Hayır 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 hayır. Hemen bütün numaralarımı söyleme. Bunu diğer videoda yapacağız.
Ne?
Evet arkadaşlar, Muhsin Alper'den çok güzel bir zeka küpü oyunu izledik. Çözümünü bunu tebrik ederim.
Zaten baba yavaşlatsalar da zaten bunu göremezler ki, anlamazlar.
<laughs> Aynen. Evet oğlum, sendeyiz.
Arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.